Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde Bitcoin madenciliği yapabileceğiniz bir uygulamadan bahsediyor olacağım. Ama onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bu uygulama aslında benim yaklaşık bir yıldır bildiğim bir uygulama fakat kullanmadığım bir uygulama. Çünkü güvenmiyordum ödeme yapacak mı yapmayacak mı. Ama en sonki günlerde birkaç arkadaşımın ödeme aldığını gördükten sonrasında biz de kullanalım dedim. Hazır ben kullanıyorken sizler de kullanın istedim. Zaten aslında beraber bir şekilde deniyor olacağız, ilerliyor olacağız. Zaten ödemeleri alırsak da herhangi bir problem yok demektir ki şu anlık yok görünüyor. Ama şöyle bir şeyimiz var. Zaten sitesinden de görebileceğiniz üzere uygulamayı indirmenizi istiyor. Yani direkt web üzerinden kullanamıyorsunuz. Ya App Store'dan ya da Play Store'dan indirmeniz gerekiyor. Bu yüzden ben şimdi mobil versiyona geçiyor olacağım. Ekranında yansıtıyorum şimdi sizlere. Şimdi geldik mobil versiyonumuza, mobil kısmına. Yani uygulamayı indirdikten sonrasında size böyle bir ekran karşılayacak. Peki burada ne yapacaksınız? Yapmanız gereken tek şey 24 saatte bir girip Start Earning Bitcoin düğmesine tıklamak. Bununla beraber siz aslında madenciliğinizi başlatmış oluyorsunuz. Tabii ki de uygulamanın içerisinde daha fazla, daha hızlı kazanmanızı sağlayan metotlar var. Bunları da göstereceğim. En başta Start Earning Bitcoin dedikten sonrasında zaten kayıt olmanızı isteyen bir aşama gelecek. Buraya isminizi, mail adresinizi ve şifrenizi girdikten sonrasında kaydınızı oluşturabiliyorsunuz. Gerekli alanları doldurduktan sonrasında uygulamaya giriş için, güvenlik için sizin bir pin belirlemenizi istiyor. Bunu da belirleyelim hemen. Ve bu pinimizi de belirledikten sonrasında uygulamaya direkt olarak girmiş oluyoruz. Start Earning Bitcoin'e tekrar tıkladıktan sonrasında madenciliği başlatmış oluyoruz. Ve böylelikle aslında artık kazanıyoruz. Şu sol üstte de görünebileceğiniz üzere durmadan rakamlar artıyor. Ve şu anda saatlik olarak 2 Satoshi kazanıyormuşum. Bildiğiniz üzere Satoshi Bitcoin'in küçük hali diyebilirim. Ve böylelikle kazanıyoruz. Peki kazancımızı nasıl arttıracağız? Burada arkadaşlarınızı davet ederek kazancınızı arttırabiliyorsunuz. Burada invite'a tıkladıktan sonrasında zaten direkt paylaşmaya yönlendiriyor. Her katılan arkadaşınız için artı bir Satoshi daha kazanıyorsunuz saatlik olarak. Bu yüzden ne kadar fazla arkadaşınız sizinle beraber olursa o kadar fazla hızlı kazanabilirsiniz. Ayrıca burada bir play butonu var. Burada işte turnuvalara kazanarak, görevleri yaparak vesaire ekstra ekstra coinler kazanabiliyorsunuz. Direkt Satoshi olarak kazanıyorsunuz. Bunları kazandıktan sonrasında da yanlış hatırlamıyorsam 5 dolar olduktan sonrasında 5 dolara tekabül edecek şekilde olduktan sonrasında çekebiliyorsunuz. Burada farklı farklı turnuvalar oluyor, etkinlikler oluyor. Bunlar zaten hani incelediğinizde gayet basit bir şekilde anlayabileceğiniz etkinlikler. Ayrıca burada kazandığınız satoshilerle alım satım vesaire yapabiliyorsunuz. Tıpkı bir borsa gibi vesaire de kullanabiliyorsunuz.
Genel olarak böyle diyebilirim. Aslında yapmanız gereken oldukça basit. Kayıt olduktan sonrasında 24 saatte bir girip madenciliği başlatmak. Onun dışında arada bir bu etkinliklere vesaire katılarak daha fazla kazanabilirsiniz. Gayet basit bir uygulama ve yapmanız gerekenler de oldukça basit. Bu yüzden şimdiden kenarda dursun. Günlük olarak girin, tıklayın. Böylelikle siz de şey yapın. Zaten önümüzdeki dönemde benimle aynı anda başlarsanız ben çekim yapacağım zaman çekimin nasıl yapıldığını vesaire hepsini size yine detaylı bir şekilde video ile gösteriyor olurum. Eğer ki çekim yapabiliyorsak işte yaptığımda ne kadar sürede hesabıma geçtiğini veyahut yapamıyorsak yine aynı şekilde haber veririm. İşte arkadaşlar çekim yapılmıyor, boş yere uygulamayı kullanmayın, vaktinizi harcamayın gibisinden. Zaten gerekli bilgilendirmeleri yapıyor olurum. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kayıt linki vesaire hepsi açıklamalarda mevcut. Oradan direkt uygulamaya ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.